Olasılık sorusunu sevdiniz. Hadi birlikte cevaba bakalım. Şimdi soruyu hatırlayalım. Ne diyordu? Bir torbada bir tane top var ama içi görünmüyor. Hop buradasın. Ha. Siyah mı beyaz mı olduğunu bilmiyoruz, değil mi? Sonra içine bir tane beyaz top atıyorum. Beyaz. Bu beyaz top. Sonra bir tane top çektiğimde biliyorum ki çektiğim top beyaz. Çektiğim top beyazsa içeride beyaz top kalma olasılığı nedir diye sorduk. Şimdi içerideki topu başlangıçta bilmiyorum. Yani 1 bölü 2 ihtimalle siyah top var içeride. 1 bölü 2 ihtimalle de beyaz top var içeride. Doğru mu? Sonra beyaz ekleniyor. İçeride siyah beyaz oluyor. Burada da beyaz artı beyaz oluyor. Buradan 1 bölü 2 ihtimalle çektiğim top beyaz olacak. Doğru mu? Çünkü çekilen top önce ihtiyacım olan durumu hesaplayalım. Buradan da mutlaka ne çekersem çekeyim beyaz olacak. Hatta şöyle de düşünebilirim. 1 bölü 2 ihtimalle ilk baştaki top beyaz. Buna B1, B2 diyelim. B1'i çekerim. 1 bölü 2 ihtimalle de B2'yi çekerim. Her halükarda da şuradaki her iki durumda da içeride beyaz bir top kalacak. Burada da beyaz çektiğimde içeride siyah kalacak. Benden istediği şey ne? Çektiğim top beyaz iken içeride beyaz kalma olasılığı. Şimdi şöyle düşünelim. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Yani 1 bölü 4 ihtimalle buradan beyaz çektim. Artı 1 bölü 2 çarpı 1 ihtimalle buradan beyaz çektim, değil mi? Buradan 1 bölü 2 çarpı 1 ihtimalle beyaz çektim. Yani bu ne olacak? 2, 3 bölü 4 ihtimalle beyaz çekeceğim. Şimdi şöyle de düşünebilirim hemen. Hemen burada görünüyor. 3 durum var. İkisinde kalan top, torbada kalan top beyaz olacak. Yani aslında 2 bölü 3'tür olasılık. Ama böyle de düşünmeyebilirim. Şimdi ihtiyacım olan durumum, genel durumum 3 bölü 4 bildiğim durum. İçeride beyaz kalma durum ne? 1 bölü 2 çarpı 1, değil mi? 1 bölü 2 bölü 3 bölü 4. Yani 1 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 sadeleştirdim. 2 bölü 3'tür cevap.